Ha Anıl, evet haberim var dostum ya. Bunu vururum artık değil mi? He yani. Vallahi oyunu bırakırdım ha.
<laughs>
<laughs> Adam ağzımda uçuyordu hani. Herifleri görebiliyordum camın içerisinden. Ama bir an işkillenmedim değil ha. Vuramayacağım diye. T V mi atıyor acaba?
T V atıyor.
Nereden gördün acaba ya?
What the fuck? Jet'e bindim. Bu kim Allah aşkına yerde yatan? Kim bu? Sakar T V. Yani Nick hareket uyumu bu kadar şey olmazdı ya. Uyumlu olmazdı. Jet'i patlattı. Üstünden geçerek diğerinin. Bak bak. <laughs>
Al işte. <laughs>
Oğlum bu nedir ya?
Mükemmeldi ya.
Sakar T V ne yapıyorsun sen ya? Sen mi yaptın az önce acaba onu? Abi arka arkaya olanlara bak. Çok iyi ya. T V sallıyor demişsiniz. Aynen adam aşmış ama ya demek ki. Ağzımızı kırdı ya ikidir.
Daha hiçbir şey yok.
Oo bizim helikopterde Sakar T V var beyler. Ben bırak bıraktım ya klavyeyi fareyi. Chat'i okuyacağım ben. Nasıl öleceğiz? Bak dedim mi? Hani dedim mi? Tamam şom ağzını biliyorum ama işte. Kafa rahat Ali. Klavyeyi fareyi bıraktım şeyi. Mis gibi okudum chat'imi. Adam hakikaten sakar. Aynen. Yumurtayı söyledik mi? Bir roadkill gelir mi? İşte. Tamam, yayının en G G hareketi. Dur dur sıkma sıkma.
Highlight.
Roadkill atacağım, sıkma. Aa, atamadım kaç. Dur dur dur. U çekip geleceğim. Sıkma kanka, yerimiz belli olmasın.
Övdüm yalanı.
Onlar, onların hepsi assault'tu zaten, çaktırma. Bak şimdi izle. Hoppa. Geliyor mu? Allah sıkıştım. Var mı hala adam burada?
Arkada arkada bir.
Dur anam. On... Dur dur dur. Sıkma sıkma sıkma. Ezeceğim ben onu. Yapma be. Vur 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 vur. Mert vur.
Vurdum vurdum.
Tamam.
Çabuk çabuk. Durma. Bekleme yapma.
Nerede? Adam adamlar nerede? Önümüzde var, çaktırma. Oha sniper ne yaptı? Double kill mi attı? Hoppa. <laughs> Ha sıçtık. Mert. Hayır. Oğlum biz başından beri yanlış yapıyormuşuz. Niye piyade olarak oynamışız lan?
<laughs>
Şuna bak, çatır çatır kill alıyorum.
Neyle lan?
Tanka gidiyor.
Şeyle.
Tanka gitme.
Çaktırma çaktırma. Nedir lan bunun adı? Buggy. Jeep.
Şip şip.
Kanka dört kişi falan ezdim. M L G ya. M L G, chatte M L G'leri görüyorum. Var mı adam?
Dur bakayım, ha şurada var. Dur dur dur, sıkma sıkma. Sıkma. Ah be! Bir şeye takıldık ya. <laughs> M L G yedi yüz yirmi Roadkiller No Scope. <laughs> Kaç kişi aldık lan? Ha? Arkadaşlar sayanınız oldu mu chatte? Baya dört mü? dört ya da beş götürdük galiba.
beş abi.
beş mi? İyi bak. Highlight çıktı. M L G dört yüz yirmi Roadkill Exe. <laughs> Ulan ya. İyi ya. Oha. Basket girmedi.
Neyse bitti oyun galiba.
Bitti bitti. Tahir yukarıdaydı ya sanırım adam.
Oğlum derviş gibi döndüm etrafında ya.
Ben de adam adam hayalet. Evet. Güzel bir yenilgi oldu.
Dur ya, ben şu yenilgiyi bıçak.
Oha! Ya arkadaş ne, ne oluyor ya? Oğlum helikopteri vurdum. Helikopterin pilotunu vurdum. Şeyle, silahla. Tam bir ticket kala. Chat'e gidecek şimdi bak. M L G'leri görün, M L G'leri. Vay arkadaş ya. Normal adam vuramıyoruz. İnternetin düşükse onu yapabileceğimiz bir şey yok.
Finally. Gunner'da güzel biri.
Kim o? Kim? İsmini söyle.
Miralay.
Miralay. <laughs> Salak ya. Miralay dedi ya. <laughs> Ya Mert nasıl bir trollsün?
A, vur vur vur.
Tamam tamam, bende bende. Çok sarsmamaya çalış. Ben dökerim.
Aşağı yukarı rütbe aynı oğlum.
Ben dökerim kanka.
Vur vur vur.
Yapma be.
Allah.
Oha!
Allah.
Nereden atıyorlar lan?
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
İn in in. İn in.
Oğlum niye indiğini söylemiyorsun? İndiğini...
İn in in.
Allah'ım ya.
İn in diyorum ya oğlum iki saat.
Abi headshot attım iki kişiye. İki kişiyi daha götürürdüm ben orada. O roketi yemeyecektik ya.
Aynen. Ya adam ölünce roket sapar sandım ben, sapmadı roket.
Bizim botçunun akması lazım, akması. Aa güzel, bombayı düşürdük. Ben Gunner'dan korumaya çalışacağım burayı da. Birilerinin piyade... Bot ne yapıyorsun?
O tam tam sniper'lık aslında.
Ha, adam ayarlamış. Vallahi burada iyi sniper oynayan dök döktürür ya, doğru söylüyorsun. Güzel güzel güzel. Emre ye onları Emre.
Hadi Emre alırsın.
Abi üç kişi var orada, üç kişi.
Şu anda oyun çok heyecanlı. Çete bakamıyorum arkadaşlar.
Abi oraya gitmeyin.
Gidiyorum. Artık çok geç.
Mert küfür mü ettin sen?
Hayır.
Öyle diyorlar. Aman yarabbi akıyorum. Oo headshotlar headshotlar falan. M L G. Hadi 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 ölmeden götürürüz bunu biz. Oo. Öldük.
Yandaki adamları görmüyor musun Mert abi? Yandakileri vur. <laughs> Ya vallahi oynamayı bilmiyor ya.
Oha!
Adam suya yatmış ne yaptım lan?
Oha!
Gelişime tek attı.
Oğlum.
Abi oynamayı bilmiyor mu ya?
Odaklandım oğlum ben. Odaklandım ben oyuna. Sen söylesene adam var diye.
Oha! Oğlum bir şey yapın lan, tek başıma tutuyorum burayı.
Söyledim ya.
Ali bak, Ali izle, Ali hareketleri kes.
Vur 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 vur.
Ah be!
Aha.
Oğlum iki kere bombacıyı vurdum ya. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Her şeyi ben mi yapacağım gençler? Lütfen squad'daki arkadaşlar rica ediyorum azıcık oynayın ya. Roadkill! Marshall ne yaptın evladım ya?
Vur artık şu helikopteri be. Neymiş bu çilemiz? Önümüzde önümüzdeki botu vur, botu vur.
Tamam oğlum sen de karar ver hangisini vuracağıma.
Botu vur, botu. Allah.
Patladı mı lan?
Aha vallahi. Pat R P G attı Musti.
Patladı patladı. Tamam.
Repair, repair, Musti repair.
Lan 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 çözmemiz lazım.
Yusuf vur, Yusuf vur, Yusuf vur, herkese vur, herkese vur, herkese vur.
Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Vuramıyorum. <laughs> Vuramıyorum bitti.
Herkese vur, vur. <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Oğlum efsane oldu Parasel'de ya. G G. Mübarek misiniz gençler? Bu nedir?
Bombayı getirin, bombayı bana.
yirmi iki can kaldı lan bende. Allah'ını seven tamir etsin. Biri var mı benim etrafımda? Şunu çaldırmayalım. Ha?
Ben geliyorum.
Oğlum çok tırsıyorum. Bomba nerede? Aa bizde, güzel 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 güzel.
Köprüden geçiyor.
Yusuf sabit kal.
Azıcık koruyun lan.
Sabit kal, repairliyorum.
Tamam tamam tamir et. Adam aracın üstüne düştü.
Ha öldüm. Sağında, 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 sağında. Arkanda, sağında. Ha.
Aldım aldım aldım. Tamam full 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 ben gidiyorum.
Tamam. Arkanda adam var, bizden mi?
Bilmiyorum.
Bomba düştü, bizim bomba.
Adam aracın üstüne düştü oğlum ya. Damn son. Aha.
Bombayı bana at.
Aha. Bak çakallara bak.
Ben o bombayı çıkartırım.
Hadi Deagle. Adam aşağı atladı en azından. Bıçak gelir mi bıçak? Canlı yayında bıçağı kime atıyoruz? Ee, Johnny Bravo.
Ulan ölmedi, adamın on iki canı kaldı.
Öbürü atladı.
Abi bir tane sniper'la koruyor. Bombayı koruyor. Binanın altında.
Yeter artık, öl ya.
Marshall koruyor.
Allah'ım ne heyecanlandım. Gidiyor oğlum adamlar lan. Birikti herifler buraya. Bir araç bulun gelin beni almaya. Araç lazım, araç lazım beyler. Adam cesetlerin arasına yatmış lan. Görmedim herifi. Crosshair'ın rengini değiştirmek istesem yeşil <laughs> yapardım Mert.
Allah tank vurma. Tank. Tank.
Mert'ten mükemmel hareketler. Call of Duty ee, oynamıyorum ya şu an.
Çekil ya, çekilsene önümden ya. Ya adam geldi blokladı ya.
Tamam kanka sakin ol, yendik zaten.
Sakin olur musun?
Mert yapma kanka, kendine yani stres en büyük hastalık sebebi biliyorsun.
Relax.
Mert burada mısın?
Vurdum kendimi.
Elinize sağlık arkadaşlar serverdakiler. Elinize sağlık arkadaşlar.
Birinciliği kaçırdım işte.
Bugünlük bu kadar yeter edelim. ikiye iki olduk.